Herkese merhaba arkadaşlar, ben EQNİM. Bugün sizlerle beraber ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'da insanların bebeği olmaya çalışacağım. Evet, şimdi kendimi bebeğe çevireceğim. O zaman ben çevireyim, geleyim. Evet arkadaşlar, kendimi tatlı bir bebeğe çevirdim. Şimdi insanların yanına gidip onların çocuğu olmaya çalışacağım. Araba süremez yani bebek. Ne sürür? Hiçbir şey süremez. Scooter alsın. Hiç insan yok mu ya? Dur dur dur, evlere gidelim. Tam çocuk bakmalık. Abi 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 beni alsana. Abi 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 bana bak ya. Abi. Anam çocuk kardeş. Kardeşim gel gel. Ben de çocuğum, gel. Sil hayır hayır hayır, sahibi mi? Beni de alır mısınız? <laughs> Sahibi değil, değil mi? Şu. Ding dong ding dong ding dong ding dong. Aa, park. Almazsanız ben de dışarıda oynarım. <laughs> Üstünden geçtim. Şımarık bebek. Yuhu. Bye. Salıncak mı? Yok. Bye bye. Çok seveyim ben. Çok severmiş bak ha. Aa, bacağı. Aa, ay, ah, yaralandım. Hayır, yaralandım. Olamaz. Neyse. Şimdi buradan giriyoruz, tamam mı? Yavaş yavaş. Vututu. Allah, şımarık. Kaydırağa gitmenin tek yolu bu. Ya kaymıyor ki bu. <laughs> Amca amca beni de o. Allah seni, ne yaptın? Aa, ben de çıktım. <laughs> Atladım atladım atladım. Şuradan girebilir miyim ya? Cam mı bura? Ya of. Ama ya.
Bir açık cam yapar insan. Kaydırağa bak. Bu nasıl be? Oha, yeni mi gelmiş? Ben hiç görmedim. Of. Beni de alsana ya. Abla abla beni de. Aa, aa ben, kız kız çıktı. Beni de al. Beni de al, ne olur beni de al. Ne olur. Nece konuşuyor bunlar? Beni de al ya. Tam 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 yanlışlıkla bindim ben. Hadi ya, beni de al ya. Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım, ben de oynayacağım. Bana ne, ben de oynayacağım. <laughs> Beleş kaydırak. O benim mi? O benim mi? Aa, git. Hayır, ne olmuş? Gitmiyor bu. Mazotu bitmiş. Git artık ya. Onlar benimkini alıyor. Avla. Yok, bu olma. Allah. Dur dur, ağlayayım ağlayayım. Ağla. Fakir bir bebek olacağım. Şurada olabilirim bence. <laughs> Şimdi fakir olmak için ilk önce bir dakika. Evet, ben olup geleyim. Evet, oldum şimdi şurada bir. De. Ya sen gidene kadar hadi. Nasıl biniliyor bu? Heh. Hop hop. Hop. Hi-ha! Hi-hi!
Ben aile bulamadım. Hırsız olmaya karar verdim. Duygularım darmadağın. Bay bay atçık. Şimdi hırsız olup geliyorum. Evet, hırsız oldum. Boyumu da büyüttüm. Hey. Boyum da büyüdü. Evet, artık bir hırsızım. Şimdi silah lazım bana. Tamam. Bir banka soyacağım. Pat pat pat. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hayır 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 hayır. Yakalandık yakalandık yakalandık. Aa! Yaklaşma, vururum. Yaklaşma. Yaklaşma. Pat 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 pat. Eyvah. Mermi bitti. Hayır, mermi bitti. Şu silah daha güzel. Lan nereye sıkıyorsun? Aa, aa, bu. Yaklaşma. Deşerim ha. Aa, ha, hu, hu, hu. Ne ya? Sen kimsin oğlum? Anam, bu da polis. What dedi? Hayır, ben göndermem. Tamam, ben de banka soymaya gidiyordum. Uğraşmadığım için ben. Şimdi bir hırsız olarak ben niye araba alıyorum? Araba çalmam. Çatışma, çatışma, çatışma. Tamam, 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 teslim. Teslim, teslim, teslim. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Aa, bana sıkma, bana sıkma ne olur. Teslim oluyorum. Aa, aa. Teslim <laughs> oldum işte, niye sıkıyorsun? Sen manyak mısın? Tamam tamam tamam, kaçmıyorum ya.
Sıkma. Hayır, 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 hayır. Teslim oluyorum bak lütfen. Yap. Hayır, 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 hayır. Oh. Ya bu sürüm <laughs> ne kadar sürmeyi bilmiyorsun ablacığım sen. İstesem kaçarım ya. Son dakika kaçacağım. Allah Allah, kapıya. Kapı örtük, kapı kapı. Gireyim mi? Gireyim mi? Tamam, girdim hadi. Allah Allah ya. Kurşun geçirmez mi bu cam ne? Ben çıkamayacağım değil mi şöyle? Gitsin de ben. Lan bir git. Umrumda da olmaz, ben kaçıyorum. Nereden kaçayım? Buradan kaçayım. Kaç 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 kaç. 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 Banka soyacağım ben ya. Beni bırak. Bıraktı mı? Orada orada orada. Banka soyacağım. Çabuk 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 çabuk. Koş. Koş lan koş. Koş, araba lazım bana. Arabayla olmaz mı? Lan. Koş lan. Koş. Lan koş. Lan koş lan. Kart da olacaktı. Tamam aldım. Koş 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 koş. Bomba bomba. Bomba lazım. Bom. İş bu kadar. Bitti, ben gidiyorum. Koş. Koş lan koş. Aa, tamam bu kadar basit. Ha hayt. Çaldım paraları. Yakalanıyordum. <laughs> Hapisten de kaçtım. Bankadan da kaçtım. Kim kimse yok da. Tamam.
Şöyle yapayım. Koş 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 koş. Koş lan koş. Şimdi marketten biraz alışveriş yapacağım. Koş bakayım. Ne oldu lan banka? Kimse kimse yoktu bankada, ne yapayım? Şuradan bir içecek mi içeceğim ya? Boş ver. <laughs> Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. Önceki bölümde ama önceki bölümde diyorum. Sonraki bölümde hangi şey meslek olayım? Yorumlara yazın. Hırsız oldum bu bölümde. Sonraki bölümde polis yazarsanız polis olurum. Ee, ne yazarsanız o olacağım işte. Hırsız oldum ve başarıyla tamamladım hırsızlığı. Bakın bankayı soydum. Ama polis yakalıyordu beni ya. <laughs> İyi ki yakalayamadım. Hadi yakalama. Bu bir hatırlatma. Eğer videoya like atıp abone olmazsanız sizi vururum. <sighs> Tamam yakalasın, ne olacak? Al para. Vereyim mi parayı? Parayı mı ver? Ver diyeceğim. Tamam ben sana vereceğim. Gerçekten vereceğim. Ay. Lan mermi. Ah, bu, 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 bu. El hareket. Tamam, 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 tamam. Onda taramalı var. O ne lan? Vereceğim bir dakika. Bir dakika, bir dakika ver. Diyor. <laughs> Adam hala selfie çekiyor.
Gireyim mi? Çıkayım mı? Hop çıktım. Hop. Hop. Polis memur. <laughs> Hayır. Ya oğlum ya. Oha, beni tutuklamadı. Ya of ya. Şu ağzımı açtım yine. Tutuklayacak. Hadi hadi. Ne yapalım? Ha, kelepçeni. Heh. Tamam. Hadi tutuklandım hadi hadi. Hadi hadi. Lan. <laughs> Gidiyorum ben. Bay bay. Tamam, takip ediyorum. Allah, nereye götürüyorsun? Hep polis olacağım ben. <laughs> Lan ne oldu? O ne lan? Ben polisim. Ben polisim, çekil. Çek lan ulan. Oo. Oha, nasıl tutuyor? Çok güzel. Kafa atarım ha. Kaçıyor. Kaçıyor. Komiserim kaçıyor. Kaçıyor lan. Lan kaçıyor. Ulan kaçtı lan. Kaçtı, koş koş. Koş, kaçıyor, koş koş. Senden iyi polisim he. Bir polisliği yapamıyorsun. Kaçtı kız. Kaçtı. Lan ulan gel lan ne? Gel lan ne? Gel. Kaçtı kız ya. Neyse. Evet arkadaşlar, video bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Lan git. Kafa atacağım ha direkt. Evet bay bay, görüşürüz.